Rukiye'cim, şimdi birincisi o yorganı kim örttü?
Kendisi örttü de beladan uzak durayım diye kıvırıyor, söyleme sahiptir.
Niye
Nasıl bir bela olabilir ki yani yorgan örttüğü
Şimdi
Bunlar
için?
Didem Hanım, babamın vurulan yer kafası.
biraz...
Buraya kadar tamamız değil mi? Adamı kelleştirse bu yara kelleştirecek. Adamın sağlam bölgesi niye adamı kelleştirsin? Yorgan buraya kadar çekik.
Adam zaten örtündü yat dedin yorgana.
Mantık olarak bu yorgan örtülse, biri oradan biri örtse kafasını örter.
Kafayı kapatır.
Çünkü görünce insanlar kötü oluyor diye.
Aynen.
Kimse benim babama jandarma gelmeden elini sürmedi. Ben buna adım gibi eminim. Çünkü mantık olarak yanlış, etik olarak yanlış, etik değil.
Ya jandarma da...
Orhan Bey, ben size bir şey sormak istiyordum. Az önce ben şu anda unuttum.
Buradan devam edeceğim ama bu konuyla ilgiliyse sor.
Hı hı.
Evet, yani bununla ilgiliyse.
Bu konuda kalmam lazım.
Şu anda devam eden Didem Hanım, ben Orhan Bey'e az önce vere geçerken bir şey soracaktım. Şu an unuttum.
VTR'yi ben bir daha ekranlara getireceğim. Şimdi bak dün olay yeri inceleme ekiplerinin raporunda da var. Tavanda sıçrama şeyleri var. Duvarda da sıçrama, kanlar sıçramış.
Evet, sıçrama.
Bak sen diyorsun ki ben dokunarak oralara şey yaptım değil.
Evet.
Sıçramış böyle. Yani rahmetlinin Allah ya nasıl söyleyeyim? Yani tarif de edemiyorum. Çok üzücü bir şey.
Evet.
Üzücü değil mi? Üzücü yani.
Ben çok üzüldüğüm için üzülmez oldum. Gerçeğe ulaşacağıma hissim var.
İnşallah, inşallah.
Üzülmüyorum.
Fışkırmış her yere. Yani tavana, duvarları falan fışkırmış. Değil mi? Adamcağız ayaktaymış. Şimdi sen ilk olay olduğunda da ayakta olduğunu söylemişsin.
Didem Hanım, döndürüp dolaştırıp aynı ortama girmeyelim.
Ama öyle söylüyorlar. Konuştuğumuz herkes onu söylüyor.
Aynı ortama girmeyelim. Döndürüp dolaştırıp delilleri kaybetmeye çalışmayalım. Delillerin ilerisine gidelim. Biz ilerisine aydınlatacağız.
İlerisi neresi?
Biz ilerisine gidelim.
Bu bir delil ama.
İlerisi neresi?
İlerisine gideceğiz. Bu niye oldu, ne bitti?
Şu silah meselesine geleceğim de.
Bu silah nerede, niye bulunmuyor?
İşte seni söyleyeceksin onu.
O geleceğim o. Ben röportajı
Kızım ben öldürsem yatarlıya gömeceğim evin önüne. Ya da evimin yatağının arasına koyacağım.
Sen peki o kadar saf mısın sen?
Ki, saf değil, saflığımdan yararlandık.
O civarda silah bırakacak kadar saf mısın?
An denen. Şimdi Mercan bak uzatma bir şey. Bak üzerime gelme, uzatma.
Yo, bunu sen biliyorsun. Adayım Rukiye olduğunu nasıl biliyorsan.
Bunu bir gün bak dinle.
Heh.
Bir gün gidip o dağların karı buzu eriyecek bu silahı.
Gel.
Bulup geleceğim Mercan, bak kocanın yolundayım, bulup geleceğim bu silahı.
Bul gel şu silahı bana. Bul gel şu silahı bana.
Baban yolundayım, gidip bulup geleceğim. Senin de bak yüzünü kara çıkarırım.
Rukiye,
Ya bul gel.
Otur oturduğun yere.
Mercan Vasfi Bey telefon hattındaymış. Az önce konuştuğumuz Vasfi Bey telefon hattındaymış.
Evet. Evet.
Vasfi Bey hatta mısınız?
Evet.
Biraz, nasıl sesi nasıl duyuyorsunuz?
Biraz düşük.
Sesi az duyuyoruz. Biraz da.
Vasfi Bey hızlı konuş. Konuş.
Susturun abla önce be.
Gerçekleri konuş.
Birincisi Vasfi Bey siz.
Korkudan çekinler konuşma. Burası bir devlet dairesi. Hızlı bir şekilde konuş. Gerçeğe doğruyu doğru konuş. Karalama kimseyi.
Ben gerçeğine doğruyu söyledim, yemin ederim.
Allah canımı verdi, canını alırsa görürsün. Bak 2 tekerli, 3 tekerli,
Ya sustur abla şu garibi ya.
Bir dakika Rukiye.
4 tekerli, 4 tekerin üstüne.
Bir şey söyleyeceğim. Müsaade edersen soru soracağım, o da gerçekleri söyleyecek.
Konuşsun, hızlı bir şekilde konuşsun, ben duyayım.
Bağırma, bağırma. Hızlı, yüksek sesle konuş Vasfi Bey. Vasfi Bey, siz içeri girdiğinizde yorgan çekili miydi? Birinci soru.
Kesinlikle abla, Mustafa Yüce var karakol komutanımız. Ona da bağlanıp sorabilirsiniz.
Çenesine kadar mı çekiliydi Vasfi Bey?
Çekiliydi.
Peki.
Çenesine kadar zaten örtülüydün hocanın üzerinde, yorgun bir şey.
Ama sen dedin ki bize Vasfi Bey örttü dedim. Vasfi...
Vasfi Bey, ben korkarım, beyni dağılmış bu vaziyette bu kocanın dedi, hafif çekti, ben de elleme dedim.
Ben korkarım demedim.
Bir dakika, dediniz mi?
Ben korkarım demedim. Orada Yusuf Asubay dedi gene ben kelleştim dedi. Mustafa Yüce komutanımız dedi gene gidin şu arabayı getirin abi şoförüsün dedi. Biz
Yani şunu, yani siz içeri girdiğinizde üzeri örtülüydü, doğru mu?
doğru.
O zaman sen örttün.
Kafası açıktı değil mi Vasfi abi?
Kafası açıktı.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi bir de size anlatmış, demiş ki o sırada duvara dayandı Yılmaz dayı, öyle mi?
Doğru. Ben tatbikat yaptım ona, dışarı çıktı, ne yaptın, nereden geldin, nereden gittin, anlat bakayım dedim. Aynısını canlı canlı anlattı bana.
Ne dedi size, bir daha söyler misiniz?
Bana söyledi, dışarıya ayak yoluna çıktım. Karı, tantana yapma, ses yapma, ben 2 gündür orucumu tutamıyorum, sabah sahura kalkacağım, ses yapmadan yat. Sen de gevezelik yapma, önüne yat, ben tuvalete çıkacağım dedi. Dedim dedi, dışarı çıktı, duvara yaslandı. Anlattı sonra ses avucuma geldi, koca kalk da bir bak deyince vardıydım, kocamın kafası yok dedi. Ben de dedim ya nasıl görmezsen buradan çıkan adamı dedim. Çünkü içeriden vuruluktu.
Vasfi abi.
20 numara fişek vardı orada kırmızı.
Vasfi abi gelir gelmez kafasına baktığını mı söyledi size de?
Nasıl? He, koca kalk deyince bak dedim de kocamın kafası yok dedi.
Havası yok diye bir şey
Demek ki löküs gayet aydınlık yanıyormuş Didem Hanım. Löküs gayet aydınlık yanıyormuş.
Lüküsü bak şuraya atlayamadım.
Yani lamba yanıyor zaten, ifadelerinde de var.
var, yanıyor, lamba yanıyor diye bir şey değil mi?
Gayet gayet aydınlık yanıyor değil mi Vasfi abi?
Şimdi bak dinle.
He.
Biz depoya geldiğimizde köpek davar ağalın önünden geldi. Evin ışığı yanıyordu, lüküs yanıyordu. Biz jandarma aç kapıyı deyince bağırınca jandarma ışığı söndürdü. Biz de vardık, depo lambasını yaktık. Ondan sonra löküs bitti dedi bize. Biz de löküs yandı, löküs yandı. Yalan söylüyor. Niye yalan söylüyor?
Yalan söylüyor.
Ben gerçekten söylüyorum burada.
Tamam Vasfi Bey, siz Cuma günü buraya geleceksiniz diye biliyorum.
Bak bu olay döner dolaşır aydınlarsa hakaret davasından kurtulamam Vasfi Bey.
Ya.
Bir de bak Vasfi Bey şunu söylüyor Rukiye.
Ha, iki ayağını bir pabuca oldururum o zaman senin ben.
Rukiye bir de şunu söylüyor. Yani dışarıdan gelip yani içeriden birini vurmuş olması lazım. Sen de katil içeride dedin ya az önce.
Hayır, hayır. Hayır, katil içeride yürüyor bile.
Didem Hanım, adam şunu söyledi biliyor musunuz?
Ya
Biz
Bir dakika dur.
benim lafımın arasına ne
öteden gelirken,
Bir dakika,
ediyor?
biz öteden çıktık, löküs yanıyordu.
bir saniye dur.
Biz eve yaklaşınca löküsü kapattı. Ondan sonra löküsü niye söndürdün? Löküs bitti. Biz de lambasını yaktık, löküsü yaktık. Löküs yandı diyor. Hani bitikti demiş astsubay da.
Cevap yok.
Ya bitik de olabilir, söndürmüş de olabilirim.
Ben öyle olduğunu hatırlıyorum gibi bir şey söylüyor.
O anda bitmiş de olabilir.
O saate kadar öyle yapmıyorsun da o adamlar gelirken niye kapatıyorsun?
Bak. Bir konuştuğumu bir dinle, dinle. Bir dinle, konuştuğumu
Düzgün konuş.
söndürmüş de olabilirim.
Neden?
Kapatmış da olabilirim.
Neden?
Çünkü neden? Ortada bir cenaze var. Kanın cinin içinde oturmuşum.
Neden? İşte cenazenin yanında insan niye kapatır? Karanlıkta kalmayan açısı işaret eder.
Nasıl karanlıkta kalmayacağım ya? O anda belki dengem yerinde değildin.
Allah Allah.
Ama öyle demiyor. Soğukkanlıydı diyor.
Saatlerce dengen yerinde.
Kim soğukkanlıymış ya?
Bir dakika Mercan bir dakika.
Kim gevezelik yapıyor bunu?
Vasfi Bey bir dakika. Vasfi Bey soğukkanlı mıydı? Nasıldı o sırada?
Soğukkanlıydı ablam. Kocamı öldürmüşler dedi. Kucağında çocuk oturuyordu. Sağ bacağı kocanın kafasının üzerindeydi bu kadının.
Ne?
Sağ bacağı
Sağ bacağı kadının sağ bacağı diyor.
Ya Ender biraz dilin dur.
Bir dakika anlamak istiyorum.
Bir saniye.
Anlamak istiyorum.
Ender dilini biraz düzelt, güzel, kibar devlet memuru gibi konuşmayı becer biraz.
Abla o karının sesinden ben bir şey anlamıyorum sizin dediğinizde.
Bir dakika ben de anlamadım. Ben şunu anlamadım. Bana bir daha söyler misin? Bacağı neredeydi Rukiye'nin?
Sağ bacağı bağdaş kurup oturuyordu kadın. Ben vardığım zaman Ender'e hepsini anlatırım.
Ha.
Kocanın başının üzerindeydi. Yani çanak şeklindeydi o zaten kocanın kafası.
Anlamadım ne demek istiyor?
bağdaş kurmuş yerde oturuyordu. Sağ bacağı da başının üzerindeydi diyor. Doğru mu anladım?
Ha bak.
Nasıl oluyor bu iş ya?
Yılmaz Bey yerde yatıyor.
Ya kanlı kava üzerinde diyor. Bu bile bile bir
Didem Hanım.
Bana bir
Ya
delilik aratmak.
tarif edin, ben anlamadım.
yüksek müsaadenizle tarif edeyim mi?
Lütfen tabii.
Adamın anlattığından. Vasfi abi izliyorsun değil mi televizyonu?
Bilmiyorum seni göstersin.
Ha, beni gösterin. Babam şöyle yatıyor.
Ha.
Şöyle misal. Bu kadın Bağdaş bizim orada şöyle olur.
Otur otur.
Herkes oturuyor, ben ayağımı çıkartayım saygısızlık. Şöyle oturuyormuş.
Çocuk da kucağındaydı.
Ayağını da şöyle uzatmış babamın başucuna. Doğru mu abi?
Kameraman arkadaşım gelsene sen ya Fatih. Bu tarafa gel. Bir bozma.
Evet. Ya ayakkabını çıkarmadan oturabilirsin.
Ya bir gelsin gelsin. Gel Fatih. Şimdi bekle bir bekle bir bekle.
Ayağında çizme vardı değil mi Vasfi abi?
Bir daha.
Vasfi dur dur gel Vasfi. Görüyor musun şu anda Aslı? Hala görmüyorsun. Gel canım gel canım. Gel gel. Hadi yardım edeyim sana gel.
Çek, çek memur beyim, çek.
Geç.
Neyi çekersen çek, gerçek.
Bunu aktüel istiyorum bu kamerayı bir daha. Ver kabloyu geç oraya. Geç oraya abi. Geç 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 gör karşıdan. Geç. Tamam.
Çek.
Görüyor musun? Tamam. Heh, tamam. Dikkat otur. Görünmesin bir yerin. Şimdi anlat bana. Heh.
Vasfi abi.
Efendim.
Ayağında da çizme duruyordu değil mi?
Çizmeler mavi mi yeşil mi bir ayakkabıydı.
Şimdi bu ayağı uzanmış böyle. O ayağı babanın.
Ha bak böyle bu şekil babam şurada yatıyordu. Bu böyle bir bacağı altına bükük bir bacağı.
Annem bak. Şu anda Mercan'ı ben görüyorum da sağ bacak öyle değil. Aynı öbürü gibi bağdaş kuruktu dizi kocanın kafasının üstündeydi.
Ha dizi.
Ha bak böyleymiş.
Ha.
Dizi babamın kafasına değiyormuş.
Ha böyle.
Doğru mu abi?
Aynen öyleydi.
Dizi şu dizi kafasına mı değiyor?
Sağ dizi.
Aa.
Ha.
Evet evet.
Allah Allah. Niye öyle peki?
Demek
Doğru mu abi böyle?
Ne demek bu ya?
Ben de sağ bacağın uzanık değildi bak.
o biliyor bak ne demek.
Topluydu hani öbür bacağın gibi.
Tamam.
Vasfi de biliyor ne demek olduğunu.
Sen geldiğinde ayağında şey mi vardı abi?
Kabloya dikkat.
Ayakkabı mı vardı?
Evet, mavi mi yeşil mi ayakkabı vardı, o çizme işinde benim bilgim yok bak şimdi.
Plastik ayak.
Ne yalan söyleyeyim.
Çizme yok o zaman. Çizme yok.
Ben geldiğimde çizme vardı. Ben saat 3'te geldim.
Ama bu şekildeydi, sağ bacağı kocanın kafasının içindeydi.
Aşağı gör, aşağı gör kameraman arkadaşım. Aşağı gör. Ha, ha böyle. Ha.
Görüyorum, net görüyorum.
Aa böyleydi.
Bak Vasfi bir yerde bir şey aydınlattı.
Ha.
Plastik ayakkabı doğru ayağımdaydın. Ama bu çizmede kan konusu eşimin olduğu yerde kalıyordun.
Tamam. Ben bizde de görmedim.
Adam geçi kesilmiş, davar kesilmiş olayı. Bak bunlar delilleri karartmak.
Şimdi
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Vasfi Bey ne diyor? Bak plastik ayakkabı var diyor.
Sen keçiyi ne zaman kestin? Keçiyi kessen o kan, yani o kan kurur ya.
Onu ben söyledim. Onu ben söyledim. Acaba
İşte onu memur bey
Onu Orhan Bey söyledi.
keçi mi kestin falan
söyledi.
Sonra dedi kulağı kesilir dedim, bilmem ne yapar dedin, onu yapar.
dedim.
Tamam da çizmede kan ver deyince ben de dedim ki ben daha da çoban.
Ya kan olsa yani kurban da kesiyoruz hepimiz, yakınlarımız kesiyor. Kan olsa bulaysa o kurur, rengi siyah olur, anlaşılmaz. Kan diyordu ya, kan mı?
Kandı Didem Hanım.
Yani taze kan yani.
Kan olabilir Didem Hanım bak.
Evet. Hem de böyle var ya hani o lüküsün olduğu yerde şey vardı. Bir tane leğenin içine tabak çanak yıkamış koymuş. Onun yüzüne beyinle kan karışık sıçrayıktı. Çizmesinin yüzündeki de aynıydı.
Tamam mı dışarıdan ateş atılmış ki çocuk
Sen de yanındaymışsın ki.
ateş dışarıdan
Evet. Ben
Tamam, düzgün,
Ben
düzelim.
düzgün otur.
gerilmiyorum bak, ben gerilmiyorum.
Önemli bir tanık var.
Yo ben de gerilmiyorum.
Tamam bekleyin.
Ateş dışarıdan ağır bak.
Ayağımı giymek için
Şu
Bekleyin, bekleyin.
yöneliyorum.
adamı gözüne, şu memuru gözüne.
Bekle, bekle, bekle. Durasan kim? Senin ikinci kocan.
Çocuğumun babası.
İkinci kocan.